Oruç tutan Bektaşi'nin biri çok fena susamış. Vakit geçirmek için kırda giderken bakmış gürül gürül akan bir çeşme. Adeta kendinden geçmiş bir halde ağzını dayayıp yudum yudum içmeye başlamış. Bu sırada oradan geçen biri görüp "Aman erenler ne yaptın? Oruç gitti" diye seslenmiş. Bektaşi ağzının iki yanından süzülen sular bağrına doğru inerken cevap vermiş.
Oruç gitti ama fakire de can geldi.
İstanbul'da gezinen Bektaşi, padişahın sarayı zannettiği görkemli bir binanın yanından geçiyormuş. Binanın önünde şatafatlı bir fayton duruyormuş. Binadan sırmalı elbiseleri olan adam çıkınca muhafızlar selama durmuş. Adam faytona binerken Bektaşi meraklanmış ve muhafızlardan birinin yanına yaklaşarak sormuş. Faytona binen padişah mıdır? Hayır, padişahın kuludur. Bektaşi önce faytondaki adama bakmış, sonra da kendi üstünün başının perişanlığına. Sonra ellerini açarak
Hey Allah'ım, bir padişahın kuluna bak, bir de senin kuluna.
Hocayla bir Bektaşi birlikte yola çıkmışlar. Bir süre sonra hoca, namaz saati demiş, başlamış kılmaya. Rekat üstüne rekat, selam üstüne selam. Bektaşi'nin beklemekten canı sıkılmış, hoca namazı bitirince sormuş. Yahu bu ne uzun namaz böyle? Kazaya kalmış namazlarım vardı, onları eda eyledim. Bektaşi, eh ben de bir namaz kılayım demiş ve başlamış namaza. Ama ne namaz, bitmiyor. Sonunda hoca dayanamamış. Erenler, senin namaz da uzun sürdü diye sorunca, Bektaşi önümüzdeki haftanın namazını kıldım demiş. Hoca şaşkınlıkla sormuş. Yahu olur mu böyle şey? Bektaşi gülerek cevap vermiş.
Yukarıdaki senin veresiyeni kabul ediyor da benim peşinimi niye kabul etmesin?
Bektaşi'nin biri Şeyhülislam'ın huzuruna çıkmış. Efendim, Allah size 27 yıl ömür versin. Bektaşi'nin arzu ettiği yıl sayısını biraz tuhaf karşılayan Şeyhülislam sorar. Ne için 27 yıla bağlıyorsun? Bektaşi geçen yıl Ramazan 29 gün çekmişti. Bu yılda 28 gün oldu.
Eğer Allah size 27 yıl ömür uzunluğu verirse, mübarek Ramazan'dan da, oruçtan da kurtulacağız.
İkinci Mahmud, bir gün bir Bektaşi tekkesini bastırır. İçeridekilerin hepsi sağa sola kaçar. Yalnız, ihtiyar bir Bektaşi kaçamayarak ortada kalır. İkinci Mahmud babaya sorar, "Baba, canlar nerede?" Yaşlı adam cevap verir,
Şirketli sultanın, sizi görünce ortalıkta can mı kalır?